Merhaba arkadaşlar, Two Teen'den ben Servet.
Ben Cahit. Bugün sizlere Subway Surf'te para hilesi göstereceğim. Gerekli programlar Game Hacker. Açıklamada linkini vereceğim. Şimdi Game Hacker'ımız açık şurada. Subway Surf'ı açıyoruz.
<clears throat> Açılıyor arkadaşlar.
Bekleyelim arkadaşlar.
<clears throat> Açıldı arkadaşlar. <clears throat>
Evet, şimdi arkadaşlar bir el hemen oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Coins'imiz coins'imiz olsun.
Aynen.
Allah. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ee, bazen olabilir böyle şeyler. Kasıyor ya. Camiden bağlanıyor internet. Kusura bakmayın, caminin Wi-Fi'sini kullanıyoruz da.
Aynen, şimdi biz caminin içindeyiz. Cuma namazını kıldık.
Evet. Evet arkadaşlar, burada durduralım. Şimdi yirmi bir coins'imiz vardı.
İyi.
Şu ayarlara girelim. Sonra şuradan N M nokta var. Onu D'ye nokta yapalım.
Evet.
Şimdi buraya coins miktarımızı girelim. yirmi birdi. Evet, bekleyelim.
Yani istediğiniz kadar para isteyebilirsiniz. Oraya yazın, gelir.
Evet. dokuz haneliden başka olamaz.
Evet. dokuz tane.
Evet, şimdi bunu eksiye alalım arkadaşlar. Oynamaya devam edelim.
Evet, oynuyoruz şimdi arkadaşlar.
Allah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi yirmi üç oldu arkadaşlar. Buraya yirmi üç yazalım. Evet. Modify Now yazısı çıkana kadar bu parayı öyle yazacağız. Şimdi tekrar oynayalım.
Şimdi ölelim bilerek.
Noel Baba götürdü bizi ama olsun.
Evet. Arkadaşlar para miktarınız yüksekse o ayarlarda D yapmanıza gerek yoktur. Düşükse D'ye yapın. Evet, Modifino çıktı. Şimdi istediğimiz rakamı yazalım.
Evet. Biz çok saçma bir şey yazdık ama olsun.
Evet, şimdi tekrar oynayalım. Hemen bir coin kazanalım.
Evet.
Şimdi çarpalım.
Şimdi bilerek e, yanıldık.
Allah olmaz.
<laughs> Niye olmadı? Hadi bunu tekrardan çekmemiz lazım.
Allah neden olmadı ki? Gülmem tuttu beni. Bir tane gülmem geldi. Arkadaşlar vallahi özür dileriz. Olmadı yani, yapacak bir şey hep olacak diye bir şey yok. Bazen olmayabilir.
Yani arkadaşlar
Yani hep olacak diye bir şey yok.
bu da çıkabilir. <laughs>
Yani güvenmiyoruz da. <laughs> Hadi görüşürüz.
Bunu kamera arkası yapalım.
Bunu alakası yok oğlum.